Araya girme çabasında Lopez'in geliştirmek istediği ataktı. Şimdi savunmanın arkasına doğru. Cenk hareketlendi. Cenk ceza alanında sıyrıldı. Gol pozisyonu. Son anda Lung. Dönen top Lung aldı. Maçın en net fırsatı dokuzuncu dakika. Lung'tan tekrar Kuçer'e. Baskı var ve Quaresma o baskı sonrasında topu kazanmak üzere. Quaresma araya girmeye çalışıyor ve girdi. Ceza alanı, gol pozisyonu. Oğuzhan dışarı attı. Bomboş durumda Oğuzhan. Beşiktaş Kayseri'de on altıncı dakika biterken çok net bir fırsatı değerlendiremiyor. Siyah beyazların ikinci gol pozisyonu. Thiago Lopez uzak noktaya doğru orta. Gökhan'dan kurtulma çabası. Ceza alanı orta. Gol pozisyonu ve gol! Umut atıyor topu ağlarda. Kayserispor bir sıfır önde. otuz birinci dakika. Köşe vuruşu kullanılıyor Quaresma ile. Uzak noktaya doğru. Kafalı içeriye gol pozisyonu. Kafa vuruşu Cenk'ten. Son anda müdahale. Hemen paslaşarak kullandı Beşiktaş. Adriano kale alanına. Uzaklaştırma çabası Umut. Gözler hakemde, karar penaltı. Umut'un yaptığı müdahaleye penaltı diyor Yaşar Kemal Uğurlu. kırk beş artı bir. Cenk'le ceza alanı içindeki mücadelesi. Cenk geliyor topun üzerine. Cenk Tosun. Cenk geldi, vurdu, gol attı. bir bir. Kayseri'de maça denge geliyor yeniden. İlk yarıda kayıp zaman oynanırken Beşiktaş beraberliği yakalıyor sevgili seyirciler. Pepe. Bu kez de Pepe'den yüksek bir top. Babel gidemiyor ve bir çekme olduğunu işaret ediyor Yaşar Kemal Uğurlu. Kart çıkacak sevgili seyirciler. Daha önce sarı kartı vardı ve on kişi kalıyor. Thiago Lopez kırmızı kart. Kayserispor on kişi, dakika kırk dokuz. Oğuzhan. Atağa destek var Tosic'ten. Onun koşu yoluna. Tosic orta asılı. Yaptı ortasını, ceza alanı, bir kafa üstten out. Oyuna az önce girmişti Alvaro Negredo. Atiba'dan Babel. Bir kez daha şut şans arıyor. Vurdu dışarıya. Ryan Babel son derece sert bir şut. Az farkla dışarıya. Babel içeriye doğru kat etti. Babel'den sola Tosic'e. Levent karşısında sağ ayağını aldı. Levent'ten döndü. Bu kez topu alan Babel ve doksan dakika bitiyor. Kayseri'de kazanan yok sevgili seyirciler. bir bir maçın sonucu.